Sevdiğime kavuşmak istiyorum. Sevdiğime kavuşmak için bir zikir var mıdır? Evet, son zamanlarda bize sıklıkla gelen sorulardan biri de bu. Cevabını şöyle vereyim. Evet, elbette vardır. Ama öncesinde size şunu söylemek istiyorum. Eğer bir isteğimiz, bir duamız varsa, istediğimiz için dua etmeden önce mutlaka teheccüd namazı kılalım. Çünkü İmam-ı Şafii Hazretleri teheccüd hedefi şaşmayan ok gibidir buyurmuş. Teheccüd namazı kıldıktan sonra da dua etmeden hemen önce şimdi söyleyeceğim duayı bir defa ve sonra içtenlikle, samimi bir şekilde, hani bir dilenci ısrarla para dilenir ya, işte biz de o şekilde Allah'tan içtenlikle isteyelim. Dua şöyle. 1. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. 2. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.